Almanya'da son dönemde bir konu çokça tartışılıyor. Esrar yasası. 1 Nisan'da yasallaştı. Söz konusu yasayla beraber Almanya'da artık üzerinizde 25 grama kadar esrar taşıyabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Yine 50 grama kadar ekim yapabiliyor ve 3 bitki yetiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu yasa Almanya'da epey bir tartışma başlattı. Bir taraf diyor ki çocuklarınız geleceği için bu yasa yanlıştı diyor. Diğer tarafta diyor ki bu yasa iyi oldu çünkü artık esrar illegal ortamdan kurtulmuş oldu. Hükümet ise biraz para odaklı da bakıyor tabii ki. Çünkü bütün turistleri Hollanda'ya kaptırıyor bu yönden Almanya. Ve Alman medyası da açık açık bunu belirtiyor. Yani bu turistleri biz neden Hollanda'ya kaptırmış olalım diyor. Bu yüzden de esrar için Hollanda'ya gidenleri Almanya bu ülkeye çekmek istiyor. Tabii ki bunun başka nedenleri de var. İllegal ortamdan çıkarıp bunu yasallaştırdığında Alman hükümeti esrardan vergi alacak. Kullanan kişi sayısı da 7'den 70'e olduğu için çok fazla Almanya'da esrar kullanan var. Bu pazarın vergilendirilmesi Alman hükümetinin de işine gelmiş olacak. Ancak 1 Nisan'da bu yasa geçerken 31 Mart gecesi Almanya'nın birçok noktasında insanlar bir araya geldi ve esrar yasasını kutladı. Birçok görüntü düştü sosyal medyaya. İnsanlar belirli noktalarda esrarlarını yakıp bu yasayı kutladılar. Şimdi bu yasa tartışmaları devam ederken bu tartışmaları arttıracak, alevlendirecek yeni bir gelişme yaşandı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki cezaevleri esrar yasasından dolayı bir bir boşaltılıyor. Nasıl mı? Bunun adını af da diyebiliriz. Söz konusu af sayesinde küçük miktarda uyuşturucu bulunduranlar tek tek tahliye ediliyor. Konu o kadar büyük ki sadece Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bu konuyla ilgili 60 bin tane dosyanın olduğu söyleniyor ve 60 bin dosyanın tekrardan incelendiği ya da bir takım değişiklikler yapılacağı belirtiliyor. Örneğin bu kapsamda Essen'da 31 kişi serbest bırakıldı. 67 kişinin de var olan cezaları iptal edildi. Yine aynı şekilde Bochum'da 26 tane suçlu serbest bırakıldı. Hagen'da da 5 kişi tahliye olurken bir kişinin de cezası iptal edildi. Krefeld'de ise 171 vakada cezalar iptal edildi. Siegen'da da 2, Detmold'de de 1 kişi tahliye edildi. Bielefeld'de de tam 4588 dosya yeniden incelendi ve 50 kişi serbest bırakıldı. Münster ve Paderborn'da da binlerce dosya yeniden incelendi. Bu kapsamda Münster'da 5 kişi gözaltındaydı ve tutuklanmadan serbest bırakıldılar. Paderborn'da da 16 kişi aynı şekilde gözaltındaydı. Bu yasa kapsamında Serbest bırakıldılar. Yani kısacası Alman cezaevleri esrar yasasıyla tek tek boşaltılıyor. Bu konuda da Alman medyası ikiye bölünmüş durumda. Yine bir kısmı evet bu yasa sayesinde küçük miktarda uyuşturucu bulunduran insanların serbest bırakılması gerektiğini inanıyor ve savunuyor. Ama bir kısım da var ki bu yasanın tamamen gündelik yaşama zararlı olduğunu, güvenlik problemi yarattığını söylüyor. Koalisyon hükümeti şu an bu konuda çokça eleştiriliyor. Gelecek günlerin ne getireceğini bilmiyoruz Almanya'da ama şu bir gerçek. Almanya'da esrar kullanan insan sayısı oldukça fazla. Örneğin yanınızdan geçen biri çok rahatlıkla esrar içebiliyor. Bir otobüs beklerken, bir restoranın önünde mola vermişken, herhangi bir eyleme katıldığınızda dahi bu esrar kokusunu alabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla insan bunu kullanıyor. Bu durum tartışmaları arttırıyor. Genelde de hoş karşılanmıyor. İşte Almanya'nın gündemi bugünlerde biraz esrar konusu. Bakalım bu yasayla beraber ileride bizleri neler bekliyor, Almanya'yı neler bekliyor? Hep beraber izleyip göreceğiz.